Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir karamelli trileçe yapacağız. Öncelikle süt şerbetimizle başlıyoruz.
Süt şerbeti için burada hazırlamıştım zaten. İçine şeker de attım. Ee, yarım çay bardağından birazcık fazla şeker ekledim içine. Kremasını da ekleyeceğim. Manda sütü, inek sütü, şeker ve kremayla süt şerbetini hazırlamış oluyoruz. Kremasını da ekleyip kaynamaya bırakacağım. Bu arada sık sık karıştırmamız gerekiyor. Çünkü içinde krema var. Kremanın kesmesini istemiyorum. O yüzden böyle karıştırıyorum. Kekim için yedi adet yumurtayı kırdım bu şekilde. Ee, üzerine şöyle bir su bardağı şekeri ekliyorum ve boza kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Yumurtaları çırptım. İstediğim kıvama geldi. Şöyle göstereyim. Kremamsı olacak bu şekilde. Şimdi unumu, kabartma tozumu, vanilyamı eleyeceğim içine ve alttan üste doğru karıştırmaya başlayacağım. Şimdi şu şekilde önce şöyle bir dağıtalım. Sonra şöyle havasını söndürmeden aşağıdan yukarıya doğru karıştırıyoruz. Şöyle her tarafına güzelce yayıyorum. Çünkü ortasına döktüm. Ortasının çok şişkin olmasını istemiyorum. Kekimi yüz yetmiş derece ısıtılmış fırında on dakika pişireceğim. Daha sonra yüz elli dereceye düşürüp yirmi yirmi beş dakika daha pişirdim mi kekimiz hazır olacak. Şimdi karamel sosumuza geçiyoruz. Şekerimin yanmasını istemediğim için geniş bir tava alıyorum. Ee, şekerimi şöyle gezdiriyorum. Kısık ateşe alıyorum ve şekerimin erimesini bekliyorum. Şimdi küçük ocağa aldım. Yanmasını istemediğim için. Kenarlardan hafiften erimeye başladı. Şekerim eridi. Şimdi tereyağımı ekledim. Karıştırıyorum.
Şimdi yavaş bir şekilde kremamı ilave ediyorum. Karamel sosum neredeyse hazır. Şöyle kıvamını göstereyim. Yavaş yavaş pişirdiğim için şekerim de yanmadı. Biraz daha içindeki şekerler eriyince kapatacağım altını. Şerbetim ılık, kekimin de ilk sıcaklığı gitti. Şöyle karıştırıyorum. Bütün şerbetimi üzerine yayıyorum. Şerbetimi ekledim. Şimdi çekmesini bekliyorum. Zaten bayağı çekti. Üstte hafif sütler kaldı. Onları da çekince üzerine krem şantisini sürüp sosunu hazırlayıp servise sunacağım. Krem şantisi için iki paket krem şanti ve bir su bardağı sütü çırpıyorum. Sürdüm krem şantimi. Şimdi dolaba kaldıracağım. Daha sonra karamel sosunu döküp süsleyeceğim arkadaşlar. Sıkma torbama krem şanti aldım. Biraz süt kattım içine, sıvılaştırdım ve böyle bir şekil oluşturdum. Şimdi şöyle bir çöp şiş yardımıyla şeklini vereceğim. Evet arkadaşlar, triliçem hazır. Böyle bir şekil verdim. Ee, şekli sıkma torbam ve çöp şişle verdim. Şöyle göstereyim. Evde trileçe yapmak, e, çok da zor değil arkadaşlar. Sadece üç dört aşaması var. Onlar biraz, e, çok zormuş gibi gösterebiliyor ama gerçekten evde yapınca da çok lezzetli olabiliyor. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.